Merhaba arkadaşlar, bugün çok farklı bir kısır tarifi vereceğim. Karnabahar kısırı. Diğer kısırdan hiçbir farkı yok. Hatta tadı çok daha güzel. Şimdi kısırımız için gerekli olan malzemeleri sayalım. Yarım karnabahar, maydanoz, dereotu, yeşil soğan, yeşil nane, 2 dal kıvırcık, 1 tane salatalık, 1 tane havuç, yarım bardak sirke, yarım bardak zeytinyağı, 1 tane limon, 1 tane kuru soğan, 1 kaşık salça ve baharatlarımız var. Tuz, karabiber, kimyon, nane, pul biber. Karnabaharlarımızı mikroplardan arındırmak için sirkeli suda 5-10 dakika bekletip tekrar yıkayıp blender'a alacağız. Şimdi kavrulan soğanlarımızın içine salçamızı koyup biraz kavuracağız. Salçamız kavrulduktan sonra karnabaharlarımızı içine ekleyip 5-10 dakika çevirerek yumuşamasını sağlayacağız. Çektiğimiz karnabaharları karışımın içine koyup karıştıracağız. Evet arkadaşlar, 5 dakika pişirdiğimiz karnabaharları soğuması için bir kasenin içine aldık. Soğuduktan sonra diğer bütün malzemeleri ufak ufak doğrayıp içine kattık ve en son üzerine limonunu sıkıp karıştırdık. Arkadaşlar, karnabahar kısırımız muhteşem oldu. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.